Evet, bugün şu astronot gece lambasıyla e, bitkilerim için, viyollerdeki bitkilerim için bir lamba sipariş verdim. Bu bitki geliştiren, büyüten lamba yurt dışından geliyor. Yani Çin'den gelecek. Daha var beş altı günü. O gelene kadar bununla bir deneme yapayım istedim. Şu astronot lambamız. Bitkiler e, burası güneşi fazla almadığı için böyle şey yaptı. Bu lambadan şimdilik geçici bir destek alıyorum. Buraya ayna koydum. Aynayla bir nevi projeksiyon cihazı oluşturdum. <laughs> Gördüğünüz gibi karşıda dev bir ekran. Buradaki fidelerimizi de aydınlatsın diye. Ama pek şey yapmıyor. Buradakilere pek faydası yok ama şunlara biraz faydalı olacağını zannediyorum. üç beş saat çalıştıracağım. Böyle bir geçici bir düzenek kurdum işte. Şöyle göstereyim. Eh, odada da biraz şey oldu. Bakalım, e, yaklaşık bugün ayın on üçü on sekizinde falan kargo gelecek. beş günlük bir şeyde faydası olacak mı olmayacak mı bilemiyorum ama şimdilik en azından şu bitkilerin belki yatması durar diye düşünüyorum. Lamba gelince nasıl bir faydası olacak onu da göreceğiz. Deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Evet, <laughs> böyle bir icat oluşturdum kendimce. Şurayı da tekrar göstereyim. Bakın, bu aynanın yansıması. Projeksiyon buradan. Bu astronot gece lambasının projeksiyonu aynaya yansıyor. Şöyle aynanın da buraya şey yapabiliyorsunuz. Aslında bir projeksiyon cihazı da yapılabilir diye düşünüyorum. Ve yansıtmalı. Bakalım. Şöyle bir genel görüntü alayım yine de. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum.